Kitabımızın adı Evvel Zaman İçinde Mezopotamya. Yazarlara baktığımız zaman Jean Bottero karşımıza çıkıyor. 1914 yılında Fransa'da dünyaya geldi. Papaz okulunda öğrenimini tamamladıktan sonra rahipler arasında katıldı yazarımız. Kitabı Mukaddes ve Eski Mezopotamya tarihiyle ilgili çalışmaları var. Sami dilleri üzerine de uzmanlık kazanmış. Bir çeviri eseri var. Hammurabi kanunlarını Fransa'ya çevirmiş, yani kendi diline. Bir süre sonra papazlığı bırakarak Bilimsel Araştırma Uluslararası Merkezi'nde çalışmaya başlamış. Orta Doğu'da yapılan arkeolojik çalışmalarda da bizzat katılarak orada işlevde bulunmuş. 1958 yılında da Asur Bilim Profesörü olarak bilim dünyasına kendisini kanıtlayarak geçmiş. Çalışmalarından dolayı 1999'da Fransız Nişanı ödülü almıştır ve 2007 yılında da hayata gözlerini yummuştur. Joseph Steve de 1911 yılında Fransa'da dünyaya geldi. Bilimsel kariyerine Kudüs'te başladı. Asıl şöhretini İran ve Irak'ta yaptığı çalışmalarla kazandı. Elam dilinde tartışmasız usta haline geldi. Şimdi kitabımızda birinci bölümden başlayacağız. İlk önce bölgeyi tanıyacağız. Şimdi bölgeye baktığımız zaman Mezopotamya bölgesini ilk önce açıklayacağım. Fırat ve Dicle nehirleri kastedilerek iki nehir arasında kalan bölge anlamına gelmektedir. Birinci bölümümüzde Persepolis yazıtları karşımıza çıkıyor. Batılıların keşfinden önce Mezopotamya Araplar tarafından tanınmakta ve ziyaret edilmekteydi. Hatta bölgenin haritası 10. yüzyılda coğrafyacılar tarafından çizilmişti. Bu coğrafyaya Batılıların gelmesi Filistin bölgesinde Hristiyan hacılarının Filistin bölgesine gelmesiyle olmuştu. Fakat sadece hacılar değil, gezgin ve meraklılar da bölgede var olmaya başlamışlardı. Bu bölge dışında Suriye ve Arap çöllerinin ötesinde bulunan Mezopotamya'nın dinsel ve başka hiçbir özelliği yoktu. Yani dinsel olarak da bir özelliği yoktu ya da bir çekiciliği de yoktu. Bölge hakkındaki bilgilerimiz en başta kutsal kitaplar karşımıza çıkıyor ve M.Ö. 4. yüzyıl ile milattan sonra 4. Yüzyıl arasında Herodot, Ksenofon, Sicilyalı Diodoros, Plinios ve Strabon gibi coğrafyacı, gezgin seyyahların aktarımları var. Eski Yunan ve Latin tarihçilerin verdiği bilgiler dışında bu bölgeye dair bir bilgimiz bulunmamakta.
Bölgenin yeniden keşfi de 1160 civarında Musul ve çevresini ziyaret eden bir haham tarafından, Benjamin de Tudela adında bir haham tarafından oluyor. Burasını Ninova, yani Asur Devleti'nin başkenti olan Ninova olduğunu sanıyor. Böylece şehrin varlığını duyan kişiler Babil'den başlayarak İran içlerine ve geniş Persepolis harabelerine kadar uzanan coğrafyada keşiflerine başlamış oluyorlar. 1620 civarında Romalı Pietro, 1644 civarında da Fransız Jean, 1700'lerde de Danimarkalı Karsten gezilerde bulunmuş bu bölgeye. Bu kişilerin aktarımları ile Batı bölgeye dair bilgi edinmeye başlıyor. Kalıntılarda çivi yazısına benzer gizemli bir yazı ile karşılaşılıyor. Kitabeleri yazan yazarların ne ifade ettiklerini bilmiyorlardı ve yazıyı kopya etmeye karar verdiler. Hatta ilerleyen zamanlarda bir ressam getirerek aynen gördüğünü çizmesi istenecek. Şöyle bir figürümüz var. Başlarda eski Farsça olarak düşünülmüş bu. Şimdi iki tane kolon, iki tane şey var. Nasıl söyleyeyim? İki tane kitabe var. Bunlar üçe bölünmüş şekilde ve üç farklı dilde yazılmış her biri. Bunlardan birincisini eski Farsça olarak düşünüyorlar ve 42 harften oluşuyor. Bunun çözülmesi, yani bu dilin ne olduğunu anlamamız 50 yılımızı almış şekilde. Çözülen harflerle kitabe anlam kazanarak bize ne anlatmak istediğini açıklamıştı. Bu kitabenin yaratıcısı olarak milattan önce 521'den 486'ya kadar Pers kralı olan Büyük Darius, yani 1. Darius'un zaferleri ve kahramanlıklarının anlatıldığı anlaşılıyor. Sıra ikinci yazının çözülmesine geldiği zaman da bunda da 100'e yakın işaretten oluşuyor bu ikinci kolon. Heceye dayalı bir sistemle oluşturulmuş. Heceye dayalı olması da çözülmesini kolaylaştırmış. Yani diğeri gibi 50 yıl sürmemiş bunun çözülmesi. İkinci kolonda Elam dili olduğu düşünülmüş. İlk kolonda keşfedilen dilden farklı olarak ikincide görülen dilde tanınan hiçbir benzerlik, sözcük dağarcığı veya dil bilgisi açısından uzaktan yakından bir bağlantı kurulamıyordu. Bu dile ne ad verileceğini bilmiyorlardı. Başlarda Medler veya İskitlere ya da ari olmayan başka ırklara yakıştırılıyordu. Bu dile Elamca denmesini daha uygun görmüşler. Çünkü bu dil ile bu yazı eskiden Elam olarak adlandırılan İran'ın güneybatı kesiminde uzun süre kullanılmıştı. Akamenid hükümdarlarının bunu resmi yazılarında kullanmasının kuşkusuz işgal ettikleri Elam Krallığı'nın hem kültürel hem de nasıl söyleyeyim, manevi, maddi açıdan imparatorlukların önemli bir kısmını oluşturmasından kaynaklanıyordu. Persepolis Yazıtlarında birincisi bu kaya üzerine, hatta şöyle göstereyim. Şimdi etrafına baktığımız zaman geniş bir arazi ve sadece kaya olarak en yüksekte bu var. Bunun üzerine, hatta bunun metresi de vardı. 500 metre yükseklikte bir kayaya yapılmış bir kütle oluşturulmuş. Girişte Darius'un onuruna üç dilde yazılmış iki kitabe göze çarpmaktaydı ve kendi gömütü bu kaya mezarlığında bulunuyor. Bu kitabelerin içine de kazandığı zaferleri, kahramanlıkları üç dilde yazılmış. 1926'da Hemedan'da bulunan bir altın tablette de aynı formda üç dilde yazılmış 1. Darius'un imparatorluğunun dünya çapında ne kadar büyüklüğü, yani ne kadar büyük olduğunu vurgulayan betimlemelere rastlanıyor. Yani nasıl söyleyeyim? Yani ölümsüz olsun diye taşlara, demirlere, altınlara işlemişler zaferlerini. Şimdi diğer ikinci bölümümüze geçtiğimiz zaman yazıyı çözenler. Geriye üçüncü kolon kalıyor. Bunda da bir değişiklik var. 500'e yakın harf var ve bu gerçekten göz korkutucu boyutta. İlk iki yazı arasında benzerlik vardı. Fakat 500'e yakın işaretli üçüncü yazı da tuhaflık sezilmekteydi. Basit heceye dayalı sistem için ortalama, yani abartılı bir hece sayısına ait ve Çince'de olduğu gibi her hecenin bir anlamı ifade etmesi için de yetersiz bir harf sistemi. Sonra bu yazının kimlere ait olabileceğini düşündüklerinde de İskitler ya da Turanlar, Moğollar gibi tanımlamalara gidilmiş ve bu düşüncelerden birisi de Sümerce olarak karşımıza çıkıyor. Zamanla kazı alanları da genişletilerek o zamana kadar kuzeyde yapılan çalışmalar güneyde de uygulanmaya başladı. Sümerce'nin anlaşılması ve çevrilmesinde de Asur bilimci Arno Poebel 1924'te Sümerce Dil Bilgisinin Temel Özellikleri adlı çalışmasında önemli bir adım atarak Sümerce'deki karışıklıkları yansıtan eksiksiz bir tablo oluşturdu. Yani Sümerce'yi bizlere tanıttı diyebiliriz. Bu tarihten sonra Mezopotamya'nın bütün çivi yazılarının anlaşılması ve işlenmesi hızlanmaya başlamıştı. Üçüncüsüne geçtiğimiz zaman da Asur sarayları karşımıza çıkıyor ve burada Botta diye bir Fransız konsolosluğunda görevli bir kişi karşımıza çıkıyor. Bu Musul'a tayini çıkmış ve kazılarla kafayı bozmuş kendisi. Arkeolojik keşiflerin öncüsü olarak görünüyor. Bununla ilgili bir hikaye koydum. Yani kitapta anlatılan bir alıntıyı aldım. Şimdi Botta Koyuncuk höyüğünü kazıyordu fakat çabaları sonuçsuz kalmıştı. Horsabat'tan bir kumaş boyacısı tüm bu çalışmaların gördükten sonra ne aradıklarını soruyor. Daha sonra Botta da buna hitaben eski eserler, heykeller cevabını veriyor. Kumaş boyacısı da benim evime gelin, orada istedikleriniz var. Komşularımda da aynıları var. Ama gidiyor adam, bakıyor ki bu devasal boğa başlarını, kanatlı boğaları falan mobilya olarak kullanıyorlar. Tabii bir hüzün çöküyor bunu öğrendikten sonra. En başta kazdığı yerin Ninova harabeleri olduğunu sanıyordu ama bu böyle geçmeyecek. Yeni görevine atanır atanmaz Koyuncuk Tepesi'ni kazmaya başlıyor. Kazılarda çok sayıda yazılı tuğla, yani kil tablet diyebiliriz, bulmuş. Bu sırada yakın köylerde bulunan biri kendisine oyma resimlerle kaplı duvarlardan söz etmiş. Bölgeye giden Botta 2. Sargon'un sarayının keşfine ilk adımı atmış oldu. Bu büyük keşif ile ilk kazı çalışmalarını kendi bütçesinden sağlarken daha sonra 1843'te İçişleri Bakanlığı çalışmalarını sürdürebilmesi için ödenek hazırlıyor. İkinci Sargon'un sarayında özellikle göze çarpan olağanüstü heykellerin koruduğu bir giriş ve duvarlara işlenmiş oyma döşemeli taşlar olmuştur. Botta bulunan parçaların en güzellerini paketleyerek 1847'de Paris'e göndermiş. 47'nin Mayıs ayında da Kral Louis onuruna eserler Asur Müzesi'nin açılışında kullanılmış. Musul'da bulunan İngiliz Henry de Botta'nın keşiflerinden haberdardı ve bu keşif macerasında kendisinin de yer bulmasını istiyordu. Yani kazı yapmaya karar veriyor. Kararlaştırdığı yer daha güneyde Nimrud harabeleri olarak geçiyor. Bu yerde sur kapılarının koruyucu boğa başları topraktan yükseliyordu. Yani tamamen çalışılmamış bir arazi. Henry'nin bu çalışmalarındaki avantajlı yönü ünlü eski yazı uzmanı olan Rawlinson'un da kendisine katılması olmuştur. Bölgede bulunan çivi yazıları belgelerin çözümünde kendisine borçludur. Bu çözümlemeler sayesinde kazdıkları yerin Ninova değil, Asurnasirpal olduğu anlaşılıyor. Bu işin ardından da Bu kazının ardından da bir ara veriyor Henry Nimrud'u kazmaya. Aslında aldıkları, yani oradan kazandıkları bayağı bir hazine avı yapıp British Müzesi'ni zenginleştirecek büyük boyutta şeyler yapmıştı. Daha sonra 2 yıl sonra daha iyi hazırlanıp geliyor, kazıya geri dönüyor. Kral Asurbanipal'in kütüphanesini buluyor. Çok sayıda el yazması, yaklaşık 25 bin tablet ve tablet parçalarından oluşan kütüphanesini buluyor ve hemen İngiliz müzelerine aktarıyor bu bulduklarını. Daha sonra dördüncü bölüme geçtiğimiz zaman tarih Sümer'de başlar. Fransız, İngiliz, Alman derken Irak'ta bilimsel arkeolojinin öncüleri oldu bunlar. Bunların yaptığı çalışmalar. Arkeologlar Asurluların güneyinde daha önce yaşamış bir uygarlığın olduğundan şüpheleniyorlardı. Böylece Sümerlerin keşfinde de ilk adımlar atılmaya başlamıştı. Basra'daki çalışmalarda antik parçalardan, yazılı tabletlerden başka M.Ö. 3. bin yılın sonlarında yaşayan Kral Gudea'nın bir heykeli bulunuyor. Böylece bölgedeki kazılar derinleştirilmeye çalışılıyor. Aynı zamanda coğrafyanın yerli halkı da gelişmeleri takip etmekte. Hatta kaçak kazılar yapmaktaydılar. İşte değerlenince ancak akılları başlarına geliyor. Bir de bu kaçak kazılarla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Bu İngiliz, Fransız, Alman, daha sonra da Amerikanlar geldikten sonra bunların kazandıklarını yerli halk hazmedemiyor. Yani onların alıp kaçırmasını göz yumamayıp onları bazı suikastlerde de bulunuyor daha sonralarda. Bu dönemde kazıyı yapanlar çıkan ganimetleri kendi mülkiyetleri olarak görüyorlardı. 1889 ile 1900 yılları arasında Nippur'da Amerikalılar da kazı çalışmalarına başlamışlardı. Çok geçmeden eski bir şehrin kalıntısıyla karşılaştılar. Tanrıların ve insanların hükümdarı Enlil. Buna hitap edilen bir tapınakla karşılaştılar. Dağa benziyormuş. Böylece ülkenin antik dini merkezini keşfetmiş oldular. Özetle Mezopotamya arkeolojisi uluslararası bir kimlik kazanarak başta Fransa, İngiltere, Almanya, Amerika olmak üzere çok sayıda ülke ve insanın dikkatini çekmişti. Kitapta geçen bir cümleyi alıntılamak istiyorum burada. Merak ve rekabet duygusu bulaşıcı bir hastalık gibi yayıldı. Bu tam olarak bu gelişmeleri aslında açıklar boyutta. Ülkenin dini, edebi ve ekonomik bilgilerini içeren 3000 tablet ve kütüphanesi keşfedildi ve hızlıca ülkeden çıkarıldı. Arkeolojik çalışmalarda katmanlar arasındaki ilerleyiş artık daha ileriye gidemiyordu. Yani son evreye gelmişlerdi.
Yunan gezginlerinin dünyanın harikalarından biri olarak söz ettikleri Babil Asma Bahçelerinin çağrıştıran bazı yapılarla karşılaştılar ve böylece Babil Koldevi tarafından tekrar keşfedilmiş oldu. 1902'de Babil'in 70 kilometre güneydoğusunda ünlü Şurupak Antik Şehri, burada yapılan kazılarda da tabletler bulundu ve en eski tablet olarak karşımıza çıkıyor. Tahmini olarak 2700'lerde yazılmış, oluşturulmuşlar. 1928'de de çivi yazısının milattan önce 3200 civarlarından itibaren icat edildiği kanısına varıyorlar bulunan tabletlerden. Bölgeye dair önemli bilgilere bu kazılar sayesinde ulaşabiliyoruz. Milattan önce 5. bin yıldan itibaren ilkel köylerde en eski yerleşim yerlerinin kurulduğu saptanmıştır. Bir de bir başlık var, Kalde'deki Ur şehrinin İbrahim'in vatanı olduğuna dair. Bununla da bir şey yaptım. İbrahim'le ilgili. Şimdi Rawlinson adındaki bir uzman Ur şehrini bulmuştu. Kutsal kitaba göre İbrahim buradan hareket etmiş tekrar vatanına. Şimdi ben şöyle anlatayım. En başta Kenan bölgesinde yaşıyordu bu Hazreti İbrahim'in soyu. Daha sonra bir nasıl söyleyeyim, yer değişikliğine uğradı orayı Asurluların almasıyla, Babililerin ele geçirmesiyle. Daha sonra bunlar Sümer coğrafyasına, yani Ur şehrine geldiler ve buradaki bazı tabletleri Tevrat'ta da görebiliyoruz böylelikle. Hatta şunu söyleyebilirim buna ithafen. 1872'de ilk Asur bilimcilerden olan Smith elindeki tabletler arasında Tufan'ın bir hikayesinin olduğunu, bunun kutsal kitapta yer alan hikayeyi tamamen kapsadığını belirtmiştir. Böylelikle kutsal kitabın dünyanın en eski kitabı olma özelliği sona ermiştir. Evet, bundan da bahsettik. Kazılarda her türlü içerikte ve çeşitte döneme ait yazıtlar bulunuyordu. Daha çok ekonomik ve mitsel şeylere rastlanıyordu. Ve burada bulunan eserlerin en önemli, yani en önemli özelliği de bizzat belgelerin bulunduğu yerde kullanıldığı, hatta yerleşim mekanlarında bizzat halkın yaşadığı yerlerde bulunması, yani hiçbir değişikliğe uğramadan. Beşinci bölüme geçtiğimizde de uluslararası bir araştırma şeklinde bir başlığımız var 5. bölümde.
1958 yılına gelindiğinde Irak yabancı arkeologlara kapılarını tamamen açmıştı ve yapılan yeni kazılar ile Mezopotamya uygarlığına dair bilgilerimiz daha da gelişmeye başlamıştı. Bu bölümde neleri başarabildik, neleri başaramadık şeklinde bir yorumlama getirilmiş. Başarabildiklerimizde ünlü Hammurabi yasalarına ulaşıldı. Babil'de yazının gelişimine tanıklık edildi. Fakat Büyük Sargon'un şehrine dair bilgilere erişilemedi ve hala toprağın altında keşfedilmeyi bekliyor. Babil, Sümer, Asur derken bunlarla ilgili ilişkide bulunan Huriler ve Mitanilere de dair bilgilere erişmiş oluyoruz ve bu halklara dair de bilgilerimiz oluyor. İnsanların geleneklerine dair de açıklamalar arkeolojik çalışmalar sayesinde söylenebiliyor. Hatta örnek olarak gömü olayından bahsedilmiş. Eski çağlarda insanlar bir tür küp şeklinde mezarlara kıvrılarak gömülürlerdi ve yanlarında eşyaları ve yiyecekleri bulunurdu. Bu tür çalışmalar daha çok saray halkına dair bilgiler vermekte. Bu şekilde bitiriyoruz.